Kahramanmaraş'ta geçen yıl 6 Şubat'ta yaşanan depremlerin ardından yapımı tamamlanan konutlardan 8.626'sının anahtarları hak sahiplerine teslim edildi. Afet sonrası kentte temeli atılan ve inşası tamamlanan köy tipi evler ile zemin artı 4 ve 5 katlı olarak inşa edilen 11.609 toplu konut, hak sahiplerine teslim edilmek üzere AFAD'a devredildi. AFAD Kahramanmaraş İl Müdürü Tayfun Temur, afetin ardından kent genelinde 28.871'i kentsel, 12.669'u ise kırsal olmak üzere toplam 41.789, 541 konutun ihalesinin gerçekleştirildiğini ve bunların yapımının sürdüğünü anlattı.
Kahramanmaraş ilimizde hak sahibi sayılarımıza baktığımız zaman konutta 67.858 hak sahibimiz var. 7.849 iş yerinden hak sahibimiz var. 1704'te ahırdan hak sahibimiz var. Toplamda şehirdeki toplam hak sahibi sayımız 77.411. Şehirde şu anda inşası devam eden toplu konutlarımız var. Aynı zamanda kırsal konutlarımız yapımı devam ediyor. 28.872 toplu konutun ihalesi gerçekleştirildi. 3 tane kura çektik biz. Bu 3 kurada toplam 20.764 vatandaşımıza konut isabet etti. Bunların 17.462'si toplu konut, 3.302'si de kırsal konut olmak üzere. Bu kurası çıkmış olan konutlardan bir kısmı AFAD'a teslim edildi. Toplu Konut İdaresi tarafından, TOKİ tarafından. 11.609 konutu biz AFAD olarak teslim aldık. Şu ana kadar bunların 8.626'sının anahtarını vatandaşlarımıza teslim ettik. Anahtarını teslim ettiğimiz vatandaşlar içerisinden de 4.388'i şu anda fiilen konutlarda oturuyor. Sahada biliyorsunuz hem Sayın Bakanlarımız sahayı ziyaret ediyorlar. Birçok bakanımız ilimizi ziyarete geliyor. Hem de bizler Sayın Valimizle beraber yine ziyaretlerimize devam ediyoruz. Genel anlamda vatandaşlarda tabii ki bir memnuniyet söz konusu. TOKİ'lerimizin, konutlarımızın teslimiyle alakalı. Konutlarla ilgili yerleşimler devam ediyor. İnşallah anahtar verdiğimiz tüm vatandaşlar da yerleşime geçip ışıkları yakabilirsek şehir için çok daha iyi olacak inşallah. Son hak sahibini konutuna yerleştirinceye kadar şehirdeki tüm kamu kurum kuruluşları seferber olmuş durumda. İnşallah hak sahiplerinin tamamını yerleştirip bu operasyonumuzu tamamlayacağız.